E, merhaba arkadaşlar. Bugün Clio dördün üçüncü serisi MediaNav cihazının kısa bir tanıtımını yapacağım. Gördüğünüz gibi cihazın Renault yazıyor. Orijinal bir cihazdır bu. iki bin on sekize kadar iki bin on üç iki bin on sekizi Clio dört araçlara direkt uygulanır. Yani direkt cihazı alıp aracınızı takabilirsiniz. Ee, bazı araçlar var. Joy paket mesela. Onlarda hiç bu ekran yoktur. Ama onun, o araçlara da bunu takabilirsiniz. Ön çerçeveyi değiştirerek, cihazı da satın alarak direkt aracınıza takabilirsiniz. Şimdi bu aracı piyasadaki Android cihazlarla karıştırmayın. Bu cihazın orijinal, e, medya cihazıdır. Yani Clio dördün orijinal medya cihazıdır. Bu cihazın özelliği e, yeni versiyon, en son versiyondur. İşte buradan göstereyim. bir sıfır on beş sıfır. Ekstra özellik olarak ak-, navigasyon aktiftir ve içeriğinde, e, birçok harita mevcuttur. Harita güncellemeler, haritalar Türkiye, Vatikan, Yunanistan, Avusturya, İtalya, Belçika, Fransa vesaire vesaire. Şimdi bunlar aktiftir. İstediğiniz an G P S olarak internetsiz bir şekilde navigasyona erişebilirsiniz. Eco modu aktif. Zaten Bluetooth, medya, bunları bilirsiniz az çok. Ee, arka kamera aktiftir. İstenirse birçok diğer özellikler de aktif edilebilir aracın. Arka hoparlörleri olsun işte. Ondan sonra drive modu olsun vesaire. Şimdi buradaki esas olay, şimdi gördüğünüz gibi Android bir telefon, iOS'ta olabilir yani iPhone. U S B'ye takıyorum. Gördüğünüz gibi Android Auto diye bir şey geldi. Buna bastığım an cihaz Android moda geçiyor. Yani cihazın, telefonun işletim sistemi cihazın üzerinde çalışıyor. Şimdi buradan bakıyorum. Telefonun içindeki uygulamalar ekranıma düştü. Yani cihazın, telefonunda ne yapıyorsanız cihazın aynı şekilde erişimi, tarayıcı, haritalar, WhatsApp vesaire hepsine buradan erişebilirsiniz. Şimdi söküyorum U S B'den. Cihaz tekrardan eski haline döndü. Şimdi bu videoyu ta-, tanıtmamın amacı, bu cihazlar elimde stoklu sayıda mevcuttur. Şöyle göstereyim. Sıfır bu cihazlar, hiç kullanılmamış. Yani, e, bunları Clio dört sahipleri olanlar bu videodan faydalanabilir. Android Auto CarPlay özelliğine sahip olmak isteyen bu cihazı satın, satın alarak aracına direkt uygulayacak. Dediğim gibi diğer paketler de ön çerçeveyi değiştirerek bu cihazı aracında kullanabilir. Bu cihazın en büyük özelliği Android Auto olmasıdır ve orijinal cihaz olmasıdır. Piyasadaki Android cihazlar ile karıştırmayın. Bu aracın orijinal üçüncü seri MediaNav'ıdır. Bununla ilgili, e, satış, kurulum, destek için benimle görüşebilirsiniz. Bu cihazın servisteki değişim fiyatı da çok ciddi bir rakamdır. yirmi bin T L civarındadır. Tabii ki ben o kadar fiyat talep etmiyorum. Ben de bu cihazın fiyatı dört bin T L'dir. dört bin T L'ye bu cihaza sahip olabilirsiniz. Bununla ilgili benimle iletişime geçmeniz yeterlidir. İyi günler.